Açıksöz T V'den herkese merhaba, ben Merve. Bugün vatandaşlara Kastamonu'da üç şeyi değiştirme yetkiniz olsa bunlar neler olurdu sorusunu soracağız. Bakalım Kastamonulular ne cevap vermiş?
Ben başka yerleri de gördüğüm için Kastamonu çok dolu dolu bir yer. Hani burada fazla fazla şeyler de var diyebilirim. Yani gayet güzel. Değiştirmeye <laughs> gerek yok yani bence. Sadece işte mesela ana yol biraz hani çok hani insanın insanlar çok olduğu için e, ana yol biraz fazlalık gibi duruyor ama e, renk katıyor şe- şehir merkezine. Bence gayet güzel.
Stat böyle biraz daha büyük olabilirdi. Başka park, daha çok park olabilirdi. Alışveriş merkezleri azaltılabilirdi. Ee, sonra böyle doğal yaşam alanları, piknik alanları çok olmalı. Her yer beton. Beton duvar içinde.
En azından şu gördüğümüz demirlerin bir kere komple değişmesi lazım. Bu on senedir, on beş senedir böyle. İkincisi yaya yolu yapılması lazım. Bisiklet yolu yapılması lazım. Yani bisikletliler yaya yolundan geçiyorlar. Ulaşım çok sıkıntılı. Ulaşımı bir an önce halletmesi lazım belediye başkanının. Sokak köpekleri çoğaldı. Bunların bir an önce hallolması lazım. Millete geceleri falan saldırıyorlar. Zaten öyle verilmiş bir sözü de vardı başkanın. Ee, otobüsler çok pahalı, servisler. yirmi bir lira çok fazla yani. Tramvay gibi şeyin ortasından, nehrin ortasından parapetler üzerinde. Ben inşaat mühendisiyim yani, yapılabilir. Yapılmaz diye bir şey yok. Gerçi D S I'den falan izin alınması lazım ama yani bunların bir an önce halledilmesi lazım. Başkan da yaklaşık bir yıl oldu. Daha herhangi bir icraatını görmedik yani.
E, milletimizin birbirlerine kötü davranmasını istemezdim. E, milletimizin birbirlerine yardımcı, ihtiyaçlı olması, olmalarını isterdim yani. E, ekonomimizin iyi olmasını. Yani bu kadar.
Hı hı.
Ben Çanakkale'liyim. İstanbul'da doğdum, büyüdüm, gelin geldim burada Abana'ya. kırk beş senedir büyüdü tabii. Ya daha da büyüsün isteniyor. Tramvay gelse iyi olurdu. Çünkü çok kalabalıklaştı arabalar falan. Mesela ben İstanbul'daki otobüslere alışıyorum ama buradaki halk alışık değil yani. Küçük yer. Çayın üstüne kafeteryalar yapılsa hani ama gelişti yani. Bu ay gelişmedi öyle kaldı Kastamonu demiyorum. Çok çok gelişti. Güzel şey yani, seviyorum. Sakin. Park sorunu yani şey yapıyor, arabalar geçerken yol küçük kalıyor. Bu parklar var, var. Otoparklar var ama oraya götürmek istemiyorlar. Ha benim arabam olmadığı için belki <laughs> anlamıyorum ama hani çıkınca işten hemen arabasını yanına gelmek istiyor. Ama çok büyüdü artık Kastamonu yani.